İlgi duyduğum Türk islam tasavvufu bildiğiniz gibi Orta Asya'dan başlamıştır. Horasan erenleriyle, Hacı Bektaş Velilerle Anadolu'ya gelmiştir. Ve Anadolu'da buna halk ozanlarının, halk erenlerinin yıllar boyunca büyük katkıları olmuştur. Anadolu'dan da e, Balkanlara e, yayılmıştır. E, genelde e, din duygusu Allah korkusuna dayandırılır. Allah korkusu da e, topluma e, yansıdığı vakit e, baskı rejimleri şeklinde, korkuya dayanan, insanları korkutarak disiplin altında tutmaya çalışan baskı rejimlerine yol açar. Türk islam tasavvufunda ise din duygusu, islam anlayışı e, Allah korkusuna değil Allah sevgisine dayanır. Ve Allah sevgisi insana da yansıtılır. Yalnız insana değil, Allah'ın yarattığı tüm yaratıklara e, yansıtılır. Onun için beraberinde hoşgörüyü getirir, özgürlüğü getirir. Dolayısıyla demokrasi yolunu açmış olur. Oysa Türkiye'de son zamanlarda bazı dinci kesimler yüzyıllar boyunca bu insanı yüceltici e, din anlayışını bölgemize yaymış olan e, ülkeye, Türkiye'ye e, bazı Orta Doğu ülkelerinin bence çok daha dışı, çağ dışı olan İslam'ın temel felsefesine de ters düşen e, bağnazca bir İslam anlayışını getirmeye çalışıyorlar. İran'dan, Suudi Arabistan'dan, Türkiye'nin, Türk halkının İslam'ı, dini Suudi Arabistan'dan veya İranlılardan öğrenmeye ihtiyacı yoktur. Tam tersine Türkiye onlara örnek olabilir. E, bu bakımdan e, Türk İslam tasavvufunun özellikle e, Anadolu'da Türk ozanlarının sözüyle, sazıyla geliştirilmiş olan e, bu anlayışın e, Allah'ı yalnız e, tek olarak, bir olarak tanımakla kalmayıp Allah'la birliği şart koşan e, tasavvuf anlayışının